Ya çok tatlı.
Hadi biz gidiyoruz Bergama'ya.
Kamera kapalıydı, yemek yok.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Bergama'yı gezeceğiz.
Evet.
Asklepion'u gezmeye başlıyoruz.
Aa, işte o tünel burası.
Herkese günaydın. Bugün on dokuz Ocak Pazar. Şimdi Bergama'ya gidiyoruz.
Bergama'yı gezmeye gidiyoruz.
Sen tost da yiyebilirsin aşkım. Ben sana şöyle yapalım mı?
Geldik de Susurluk'tayız de Nehir.
Nehir'e ben tabak yapayım.
Susurluk'tayız. Yemek yemeye geldik sabah kahvaltı etmeye.
Dur kızım.
Normalde Akhisar'a gidecektik. Ama zamanımız az olduğu için Akhisar'a gidemedik. Susurluk'a gitmek zorunda kaldık.
Evet. Kediyi çağır Nehir. Kedi de. De buraya de kızım. Gel buraya kedi de. Evet dedi. <laughs>
Kahvaltımızı bitirdik.
Nehir. Bay bay yap kameraya.
Şimdi
Nehir'le. Nehir şuraya bir bay bay yapsana.
Bay bay yap. Hadi bir bay bay yapar mısın? Kamera seni çekiyor. Ya çok tatlı.
Hadi biz gidiyoruz Bergama'ya.
Az önce kamera kapalıydı, yemek yiyor.
Bay bay yap.
Hadi gidiyoruz.
Aferin kızıma.
Şimdi gezimize Bergama Müzesi'nden başlıyoruz.
Bergama gezimize Bergama Müzesi'nden başladık. Bergama Müzesi'nin içinde Bergama tarihinin tüm dönemlerine ait eserler var. Hem antik dönem, e, Helenistik döneme ait, hem Roma dönemine ait, hem Osmanlı dönemine ait çeşitli eserler var. E, geziye başlamak için uygun bir nokta olduğunu düşünüyoruz. Hem şehrin merkezinde e, hem de Bergama'nın tarihini kısa bir özet geçen bir alan olması sebebiyle buradan başladık. Gezimize buradan devam ediyoruz.
Nehir, nerede oturdun sen aşkım? Otur bakalım, bana bak şimdi. Kedi mi gördün?
Evet.
Asklepion'u gezmeye başlıyoruz. Ee, burası eski bir şifahane olduğu için ayrıca dikkatimizi çekti. En çok burayla ilgili bir şeyler okuduk ve araştırdık <laughs> galiba. Ee, ve şimdi merakla gezeceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Haydi bakalım.
Şimdi hadi baş. Asklepion antik çağda, antik dönemde bir çeşit hastaneymiş Yavuz.
Biliyorum.
Buraya insanlar tedavi olmak için geliyormuş.
Şey ama ölecek gibi olanları almıyorlarmış.
Evet.
Çünkü o hastanede kimse ölemezmiş. sekiz yüz yıl boyunca da o hastanede hiç kimse ölmemiş. O hastaneye gelen hiç kimse ölmemiş.
Tamam. Ölecek kadar sağlığı kötü olanları ve doğum yapacak kadınları bu buraya almıyorlarmış ama diğer hastalar geliyormuş.
Hamile.
Ama en çok hastaları da kadınlarmış, biliyor musun? Ben böyle bir yazı okudum. Hani hamileleri almıyoruz deyince kadınları almıyorlarmış gibi düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Hastalar buraya geldikten sonra bu yoldan yürüyüp burayla ilgili Burada bulunan işte kendilerince tedavi olacakları yerlere geçiyorlarmış. Özellikle psikolojik rahatsızlığı olanlar, ee, çeşitli hastalıkları olanlar buraya şifa bulmak için geliyormuş. Mesela Roma döneminde e, gladyatör dövüşleri oluyor ya.
Aha, izlemiştik.
O yaralanan gladyatörler burada tedavi oluyormuş. O yüzden burada spor hekimliği yapan e, hekimler varmış. Yani dünyanın ilk spor hekimliği merkezlerinden birisi de burası.
Yani gladyatörleri tedavi ediyorlar.
Yani dövüş sırasında yaralananlar, hayatta kalanlar, evet genelde ölüyorlarmış ama yine de hayatta kalanlar burada tedavi olabiliyor.
Ama o da çok zor değil mi onları tedavi etmek? Nasıl?
Ee, buraya gelen hastalar öncelikle hani burada tedavi olmayı kesin olarak kabul etmesi gerekiyormuş. Ee, ve e, bu hastalar geldiğinde öncelikle böyle bir e, temizlenip e, yani işte yıkanıp sonrasında e, uyku odalarında uykuya yatırılıyormuş ve uyku odalarında o gördükleri rüyalar yorumlanıyormuş ve ona göre de aslında bir tedavi şekli belirleniyormuş. Buradaki bu e, kenardaki yazılı şeyler göreceğiz. E, yazılı dikitler diyelim. E, oradaki çıkardıkları dikitlerdeki yazılara göre rüyaları yorumladıklarına dair de rivayetler var. Sonrasında bu hastalara e, çamur banyosu, e, müzikal terapi ya da işte tiyatroya götürüp böyle e, müzikli gösteriler, tiyatro gösterileri izletme şeklinde su sesi dinletme gibi müzikal terapilerle beraber bazı tedaviler uygulanıyormuş.
İşte yukarıdan.
Tabii bunun bir de bitkilerden,
Ya da böyle iyi olacaksın falan diye konuşma.
Telkin yani.
evet, tenk, ona ne deniyor? Telkin deniliyor. Bir de bitkilerden e, ilaç yapma e, şey o, o zamanlar e, burada varmış. İşte bitkilerden yapılan böyle şifalı kürler, şifalı otlar, onları da kullanıyorlarmış. Özellikle anladığım kadarıyla psikoterapi şeklinde tedaviler oldukça fazlaca uygulanmış burada. Ve hastalar da gerçekten fayda görüp iyileşip gidiyorlarmış. O dönemdeki e, dünyadaki birkaç e, şifahaneden biri burası. Ve çok büyük, on bin hasta kapasiteli diye bir yerde okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Evet, hep de dolu oluyormuş.
Ama çok büyük bir merkez o zamanın.
Çok kocaman.
Ya, e, burada bir tünel varmış. Orayı bulacağız, bulmaya çalışacağız. Orada su sesi e, duyabiliyormuşsunuz.
Oradan yukarıdan doktorları, hastaların doktorları iyisin iyi olacaksın falan diyormuş.
Evet, telkinleri e, olduğu pencereler varmış.
Su seslerinin yanında.
Şimdi orayı gösterince tekrar anlatırız. C kızım.
Ha,
Çok merak ettim. Ne topluyorsunuz? Nasıl yok? Merak ettim. Sadece merakımdan soruyorum.
Malatura.
Hı hı.
Yemek mi yapılıyor?
Ya çeşitli otlar var burada. Onlarla beraber, hepsi beraber yemek oluyor.
Yemek oluyor. He, öyle kurutulup baharat gibi falan değil.
Evet, çok sağlıklı. Evet, yok değil.
Dereotuna benziyor sanki değil mi?
Sanki ama biraz daha keskin bir kokusu var.
Kokusu. Hmm, evet.
Aroması daha yüksek.
Evet, tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. O toplayan bir halktan birileri vardı.
Oo.
Buralı belli. Ee, onlara ne topluyorsunuz diye sordum. Ama aynı dereotuna benziyordu.
Evet.
Ama daha keskin böyle kokusu. Kokusu da dereotuna benziyor.
Hı.
Onu başka otlarla karıştırıp böyle yemek yapıyorlarmış. Ama bence eminim o ilaçta kullanılabilen bir şeydir. Böyle e, keke ya da dereotuna benziyor. Böyle ikisinin arası bir şey. Güzel bir şeydi. Burası o şifalı otların e, ilaçta kullanıldığı, kullanılmaya başladığı yerlerden biri. Halk da kendini o yüzden biz bilmeyeceğiz de kim bilecek
Hı. Aa bak tünel.
Arkadaşlar, bu tüneller az önce dediğim gibi
şeklinde şifacı ilan etmiş. Aa, buralar mı?
Şurada da var da dur bakıp geliyorum ben, siz bekleyin.
Ne güzelmiş.
Van bakıyor arkadaşlar.
Nehir burası çok güzel değil mi? Bence gözlüğünü takar mısın gözlüğünü güneşten?
Kocaman bir yer.
Aa işte o tünel burası.
Nehre indirebilir miyiz?
İner.
Ya ya da bebekler burası bıraksak diyeceğim de orada çok güvenli olmaz.
Bilmiyorum.
Sen in Yavuz, çek.
Arkadaşlar.
Bildiğin su sesi geliyor ama hala. Ama nasıl kalır su sesi hala?
Su sesi bir yerden akıyordur tabii.
Ver. Bırak.
Geliyor.
Sıkalım.
Evet arkadaşlar, burada burada bir tünel var.
Tamam hadi geç kızım.
Burada yukarıda gördüğünüz gibi doktorlar böyle yukarıdan seslenip onlara iyisin, iyi olacaksın falan gibi şeyler söylüyormuş.
Keşke almasaydım. Ay çok güzel. Burası seksen metre uzunluğunda bir tünel diyor. Hastalar buradan yürütülüyormuş. Değil mi yavrum?
Yukarıdan da doktorları işte
Abi burası insanı daha çok sıkıntıya sokar ya.
Yukarıdan doktorlar hastalara böyle eğilip iyileşeceksin diye telkin veriyorlarmış.
iyisin, iyi olacaksın. Evet.
Efendim, bir çeşit, değil mi? Bir çeşit psikoterapi odası. Ama aslında biraz karanlık ve e, kasvetli yani.
Kasvetli yani.
Bence de burası psikoterapi için doğru bir yer olmayabilir.
Ve sıvaları yeni yapılmış gibi sanki. <laughs> Korkunç bir yer. Şey gibi.
Hayır.
Hamburg'daki Elb Tüneli gibi.
Benim gözlük nerede?
Ha, ben de ona benzettim.
<laughs> Nerede?
Gözlüğün nerede?
Arkadaşlar, su sesi.
Bakıp geleyim hemen.
Anne, su sesini duyuyor musunuz? Arkadaşlar, su sesi buradan geliyormuş. Sadece buradan akıyor arkadaşlar su. Minik bir yer yani. Aslında tüm tünel boyunca altınızdan su geçiyor. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Evet. Burada sesi. Yeraltı geçidiymiş. Bu da saçma sapan bir şey arkadaşlar. Burada sütunlar var.
Nereden geliyorsa
Eskiden hastanenin duvarları bunlar da.
Nedir işte?
Kutsal çeşme arkadaşlar burada da.
Altta tüneller var.
Gezdik ya.
Bu da pek çeşme sayılmaz ama. Ne, Kutsal Çeşme adını vermişler. İçme suyu değilmiş.
Asklepion sağlıkla ilgili e, bizim hastanelere benzer, insanların şifa bulduğu yerlere verilen isimmiş antik çağda, antik Yunan döneminde, Helenistik dönemde.
Yani şu anki hastane gibi mi?
Evet. Şimdiki hastanelere benziyor. Ama işte o, o zamanki tedaviler şimdiki tedavilerin tam olarak aynısı değil ama şimdiki tedavilerin bazılarının başlangıç dönemi.
Çok var.
Asklepionlardan bir tanesi burada gezdiğimiz ve şu anda e, günümüzde hayat, hayatta kal, ayakta kalan e, tek Asklepion kenti ya da Asklepion merkezi burası, Bergama. Ama e, işte Yunanistan'da, Atina'da bazı yerlerde buna benzer merkezler var. E, burada yetişen en önemli bilim adamlarından birisi Galen. Galen eczacılığın ya da eczacılığın ya da e, tıbbın babalarından birisi olarak kabul ediliyor. Niye eczacılık? Çünkü çeşitli bitkilerden ilaçlar yapmış. Az önce ablalar az önce ablalar gezip de bitkiler topluyordu ya.
Gösterdiğimiz bitki gibi. Evet.
O dönemde de Galen çeşitli bitkiler toplamış. Topladığı bitkilerden ilaçlar yapmış.
Nasıl olacak öyle? Ha.
Mesela buradaki tiyatroyu normal tiyatro oyunları için değil, e, hastaları tedavi edici çeşitli gösteriler hazırlamak için kullanmışlar.
Ses ses ses. Mi?
Ee, bir çok ağır bir hasta durumda bir kadın getiriliyor. Kadın dedim ama kadın mı bilmiyorum cinsiyetini. Ve e, çok hasta kötü olduğu için hani ölecek durumda olan hastaları almayan bir merkezmiş burası.
Cinsiyet
E, onu içeri almıyorlar. O da böyle bahçede e, beklerken buranın bahçesinde e, orada iki tane yılanın bir sütün içine zehirlerini akıttıklarını görüyor.
Yılan.
Ve diyor ki hani zaten öleceğim, ölümümü hızlandırayım diye düşünerek oradaki o yılanların zehrini ve sütü içiyor. Ve onları içince iyileşiyor. E, ve panzehir, yılandan işte elde edilen panzehir Bununla beraber keşfedilmiş oluyor. Yani yılanın hem zehri hem panzehri kendinde e, konusu böyle keşfedilmiş oluyor. E, ve bu o çift yılanlı bir simge. Bu tıpta da zaten tıbbın simgesi de olan, tıpta da kullanılan simge. E, tıp fakültelerinde de hep böyle bizim şu halihazırda şu anda da kullandığımız bu çift yılanlı simgenin olduğu bir taş var. O taşın olduğu yerde bu olayın geçtiği söyleniyor ve şu anda da hala bölgede, bu bölgede. E, şu an tabii kış mevsimindeyiz ama e, bol miktarda yılan olduğu ve her taşın altından çıkabileceği, dikkatli gezilmesi gerektiğini falan yazmışlar.
O taşın içinde sütün de
E, yani böyle bir e, ne diyelim buna, bir efsane var.
Mit.
ben kitap gördüm.
Mit.
E, bu yılan simgesinin aslında tarihi çok daha geçmişe dayanıyor. Daha sonra araştırınca bunu gördük. Yani bu olay tam olarak tam burada mı geçmiş, yoksa buradaki işte bunun gibi benzer merkezler var o dönemde. Bundan daha eski tarihli olan Atina'da ve Mısır'da. E, oralarda mı geçmiş? E, yoksa ta Sümerler'den beri var olan bu yılan simgesinin tıbbı temsil etmesi olayı o zamandan beri mi vardı? Bunu tam olarak tabii e, bilemiyoruz. Ama burayla ilgili öyle bir efsane var ve yılan figürlü bir e, taş var. Onu da e, videonun ilerleyen kısmında gösterelim.
Evet, görebilirsek tabii.
Yani biz e, burayı hani araştırmadan önce hiç böyle bir yerin varlığından haberimiz yoktu. E, muhtemelen daha önce de duysaydık ilgimizi çeker gelirdik. O yüzden hani videonun önemli bir kısmını bunu ayırabiliriz. <laughs> Çünkü yani bizim hoşumuza gitti.
Kalk. Yaklaşık on bin kişinin ya da on bin hastanın bulunduğu bir e, alan diye anlatılıyor ya.
Oh.
Alan çok büyük. Biz burayı şeylere benzettik. <laughs> Günümüzdeki <laughs> şehir hastane.
Şehir hastanesi. <laughs>
Ya da
Hatta Mayo Clinic esprisi de yaptık. Mayo Kliniği diyorlar. O, o dönemin Mayo Kliniği burası e, diyenler var.
ya buraya insanlar sağdan soldan şifa bulmak için gelmişler o dönemlerde. sekiz yüz, sekiz yüz yıl boyunca hizmet vermiş.
Evet, milattan önce dört yüzden milattan sonra beş yüz yıllara kadar burası aktif şekilde hizmet vermiş.
Yani yani o dönemin bir nevi sanki sağlık turizmi yapılan merkezi gibi bir yermiş yani burası. İnsanlar Roma'nın ya da işte Helenistik dönemdeki işte şehir devletlerinin çeşitli yerlerinden gelip buraya da tedavi olmuşlar. İşte sağlık turizmi Türkiye'de <laughs> milattan önce dört yüzlü yıllarda başlamış.
<laughs> O zamanlarda başlamış. <laughs>
<laughs>
Ee, ama güzel bir yer. Çok huzurlu, çok sessiz. Konum olarak da böyle tepeden etrafı gören bir yer. Etrafı da güzel yeşillik. Ee, gerçekten kuş sesleri falan. Yani doğal bir terapi alanı gibi gerçekten.
Evet ya, gerçekten böyle şey gibi.
Evet, iki yaşında bebekle geziyorsanız <laughs> hiç oturmaz.
Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in meşhur bir yemeği varmış. Balıkesir Tridi diye. Biz de burayı bulduk. Aslında yol üstü bir restoran. İyi dediler ama yani bilmiyorum. Daha iyisi varsa yorumlarda yazarsınız.
Heh.
<laughs> Ama şu an burayı bulduk. Bu arada güzel. Yani Tellioğlu Değirmen diye bir restoran.
Yani lezzetliydi yemekleri bence genel olarak. Yani yol üstü bir te- tesise göre çok iyiydi diyebiliriz.
Evet.
Ekmek kadayıfı güzelmiş. Onu denedik. Güzel.
Sütlacı çok güzel.
Balıkesir'in yol üstü restoranları güzel. Susurluk'taki yasa. <laughs> Ee, bu da iyi sayılır yani.
Evet, yasa zaten tost yeri.
Öyle alelade bir yer değil yani.
Bence de güzelmiş burası.
Yavuz da köfte yedi, o da beğendi sanırım. Ee, biz genel olarak Bergama'yı beğendik çünkü e, gittiğimiz her yer bence bayağı uzun gezilmesi gereken yerlerdi. Ama biz toplam ancak üç saat falan gezebildik ve işte Bergama Müzesi, sonra e, o şifahane
Orada mikrofon var ya.
Bu açık değil oğlum.
Askle, Asklepios muydu?
Asklepion.
Asklepios, Pion.
Asklepion ören yerine gittik.
Ee, biz biraz böyle kısıtlı zamanda gezdik gibi olan. Toplam üç saatte hem e, Bergama Müzesi'ni hem Asklepion'u hem e, Pergamon Antik Kenti'ni gezdik. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ve Pergamon Antik Kenti'ne sadece bir saat ayırabildik. Çünkü o kadar vakit kaldı. Hatta sonra e, Kızıl Avlu'ya gittik ama orası kapanmıştı. Orayı göremedik.
Şimdi Kızıl Avlu'ya geldik. Ama geç geldiğimiz için kapalıydı. Yine her geldiğimiz şehirde kapalı bir yer olmak zorunda olduğu için yine burası da kapalıydı.
Dışarıdan fotoğraf çek.
Yani Bergama'ya bir kere daha gidilebilir. Bir kere daha oralar görülebilir. Hava güzeldi şansımıza, çok güzeldi. Yani yazın çok zor olabilir orada gezmek gerçekten sıcakta. Bence genelde baharda falan gitmek lazım ya da kışın gitmek lazım.
Evet. Tepede rüzgarlı bir yer ama bence çok sıcak olur. Ya şu yani Ocak on dokuz Ocak'tayız ama biz bugün bayağı sıcakladık yani.
Evet. Evet, sıcakladık ve terledik yani. Ki, ki o havada on, on beş derece, on altı derece falandı sanırım.
Evet. Mesela Bergama'daki antik yapıların çoğunu çalmışlar. Almanya'ya taşınmış. Bir Alman mühendis bin sekiz yüzlü yılların sonlarında güya demiryolu inşaatı sırasında fark etmiş, bulmuş ve oradaki eserlerin çoğu çalınmış.
Evet.
Buna rağmen e, bayağı gezilecek yer var. Mesela gittiğimiz yerlerin hepsinin aslında altındaki yorumlarda, bilgilerde aslında çok da bir şey yoktu.
Evet.
E, çok ufak tefek kalıntılar kalmış falan gibi şeyler yazıyordu, yazılar vardı ama biz, biz bayağı gezdik yani.
O beklediğimizden çok iyiydi yani.
Hani
Ya gezdik ve biraz hikayesini hani okuyup öğrenip gidince bence çok keyifli yani gezmek. Hem e, o Asklepion çok güzeldi hem de bence antik kentin konumu bir kere çok güzel, manzarası çok güzel.
evet.
E, ve Bayağı ayakta yapı var yani. Hani o kadar da kötü durumda da değil yani.
Yani Efes'e yakın.
Antik tiyatrosu çok güzel. Çok, gerçi çok dik ama
Bir Efes, Efes kadar olmasa da Efes'e yakın yapı var yani.
Çok güzeldi.
hemen hemen.
Çok güzeldi ama tek kötü tarafı
Evet, Efes'ten küçüktür. Ama tabii biz her yerini gezememiş de olabiliriz. Bir de e, bence çok fazla hani ayağa kaldırılmamış yapı da var gibi.
Evet. Çok sanki
E, yani aslında çok şey çıkar gibi oradan yani.
çok güzeldi ama kötü tarafları var.
Öyle görünüyor.
Mesela yolları çok kötüydü.
Evet, teleferikle çıkılabiliyor Pergamon
Bir de
Evet.
Antik Kenti'ne ama teleferik bozuk dediler.
Bize dediler ki teleferik.
Biz arabayla çıktık, sonra baktık teleferik bozuk değilmiş. E, teleferikle çok kolay olur muhtemelen ama arabayla yani köy içi gibi yollardan ya çok daracık yollardan ve kenarı da böyle hani uçurum şeklinde yollardan çıktık. Zor oldu yani arabayla biraz. Yani ayağınız kaysa ne şehre kadar <laughs> yuvarlanırsınız yani, felaket bir eğim.
şöyle, şöyle bir yol var.
Hatta
Biz Bergama Antik Kenti'ne ilk kez gittik. Ee, yani yazın sıcak oluyor.
ama bence değer.
İnsan gitmek istemiyor. Ya da tatile, yani ufak bir izin almışken onu tatilde değerlendirmek istiyor. Bu tarz bir yere gitmek pek istemiyor. Yani bence y- yılın bu dönemleri, işte bahar ayları ya da belki kışın son dönemleri, bu gibi yerler havanın iyi olduğu günleri kollayıp bu gibi yerlere gidilebilir.
Evet, kesinlikle hava güzel olan kış hafta sonlarını değerlendirmek için.
Yani bugün on altı dereceydi. Biz bayağı rahat gezdik yani.
Çok iyiydi. Evet, çok güzel. Bence çok ideal bir hava sıcaklığı. Yani bundan beş derece daha sıcak olsaydı çok bunalırmışız ki gezerken de söyledim.
Tek şey, çocuklu aileler için Bergama'daki antik kent <laughs> e, bebek arabasına pek uygun değil.
Evet.
Yani Bergama'daki koca tapınağı Almanya'ya taşımışlar.
Uygun değil.
Bir dolu tarihi eseri Almanya'ya taşımışlar. Ona rağmen
Evet, Almanlar satın aldıklarını iddia ediyorlarmış ama nasıl alındığıyla ilgili hiçbir gerçek bilgi yok. Yani zaten çoğu güzel eser şu an çoğu yerde, yani British Museum'da ya da Berlin'de sergileniyor. Zaten Berlin'deki müzenin bile adı Pergamon zaten. Yani muhtemelen bu aldıkları tapınağın ismini müzeye de vermişler.
tabii koca tapınağı taşıdıkları için ismini <laughs> vermişler.
Ee, ko- <laughs> Evet. Biz Berlin'e gittiğimizde görememiştik. Ee, o Zeus altarını. E, çünkü tadilattaydı.
Tadilattaydı.
Bari oraya gidince görebilseydik yani. Belki daha sonra, yıllar sonra görürüz, bilmiyorum.
Ama Bergama'nın merkezindeki müzede maketleri var. En azından bir fikir edinebiliyorsunuz. Bu arada Bergama'daki antik kentin girişinde oradaki e, Bergama Krallığı'nın zamanındaki Bergama şehrinin de bir şeyi var. Ufak bir maketi var.
Hı hı.
O, da, o bile çok güzel yani. Hani keşke görebilseydik şu anda.
Evet.
Ee, yani Bergama'da bir gün geçirilecek ve gezilecek bir sürü yer var.
Evet.
Ee, gidip gezebilirsiniz.
Öneriyoruz.
Biz Bursa'dan gittik. Günübirlik Bursa'dan Bergama'ya gidip yolda kahvaltımızı yapıp işte sonra geri dönüşte bir yerde, mesela Balıkesir'deyiz şimdi, bir yerde yemek yiyip tekrar Bursa'ya dönüş şeklinde gezi planlıyoruz.
Ay yerim ben seni. Bye bye.
Geziler yapıyoruz. Bunu yapabildik çok şükür. Yani belki İstanbul'dan bile yapılabilir. Çok uzak değil yani, üç saat.
Çok uzak değil. Yani Bursa'ya iki, iki saat yirmi dakika falan sürüyor Bergama. İstanbul'dan da işte üç buçuk saat falan muhtemelen. Ee, yapılabilir. Hafta sonu ya da belki bir gün kalmalı bir şey yapılabilir ama e, plana dahil edilebilecek güzel bir yer. Ya, ilginiz varsa tarihi antik kentleri görmeye, gezmeye.
Özellikle As- Asklepion e, ören yeri sağlık alanında çalışan birisi için çok ilgi çekici.
Evet.
Doktor, eczacı, işte özellikle psikiyatri doktorları ya da eczacılar için daha ilgi çekici.
Evet.
Spor hekimleri için ilgi çekici. Bu tip şeyler merak edenler oraları bence görmesi lazım.
Biz gördük.
Evet. Biz gördük, beğendik, sevdik. <laughs>
Bu arada bizim gezemediğimiz Kızıl, neydi adı?
Kızıl Avlu.
Kızıl Avlu dışarıdan çok heybetli görünüyor.
Evet, güzel görünüyor.
İçinde de e, bir aslan heykeli var. Kocaman dik bir şey. Mısır'la ilgili bir e, yapıymış. O yüzden herhalde aslan da o, içinde o yüzden var. E, dışarı, bir kısmını cami yapmışlar, yan tarafını. Kurtuluş Camisi diye.
Kurtuluş.
E, ama dışarıdan çok güzel görünüyor. İnşallah bir sonraki sefere oraya da gideceğiz.
Evet, bugünlük bu kadar.
Evet. Sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.